Selamlar Hobi Kafası kanalı dostları, hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, sesim biraz tuhaf gelebilir, hastayım ama toparlama aşamasındayım. Endişelenecek bir şey yok. Akvaryum hobimizi takip edenler hemen fark edecektir. Yeni değişiklikler yaptık. Ne gibi değişiklikler yaptığımızı birazdan anlatacağım. Ve hangi işlemleri yaptığımızı da anlatacağım. Eski halini merak eden yeni izleyiciler de eski videolara gitsinler. Şimdi başlayalım dostlar. Daha önce internette gördüğüm bir dip temizleme aleti vardı. Onun farklı bir versiyonunu yapmak istedim. Bunun için iki tane değişik hortum ve hava motoruna ihtiyacım var. Bir de uzun çubuk. İki tane çubuğu birbirine bağladım. Şimdi büyük olan hortumu gördüğünüz gibi çubuğa bağlıyorum. Ve küçük olan hava hortumunu da büyük olan hortumun içerisinden geçiriyorum. Daha sonra hava motoruna takıyorum küçük olan hortumu ve fişe takıp çalıştırıyorum dostlar. Burada asıl amaç suyu temizleyip tekrar temiz suyu akvaryuma geri katmak. Bunun için bir kap buluyorum ve filtre sistemi yapmam gerekiyor. Bir kabın altına delikler açıyorum. Bu arada kızım bana yardım ediyor sağ olsun. Ve delikleri açtıktan sonra bu kabın içerisine filtre görevini yapacak olan elemanları koyabilirsiniz siz. Ben sadece elyaf koyuyorum sevgili dostlar. Elyafı uygun bir şekilde kesip içerisine yerleştirdikten sonra sistemimiz hazır oluyor. Hortumun çıkış ucunu hazırladığımız filtre sisteminin içine koyuyoruz ve test etmeye başlıyoruz dostlar. Kızımın söylediği şarkı eşliğinde temizliğimize başlıyoruz. Bu sistem hakkında şunu söyleyebilirim dostlar. Temizlik görevini görüyor mu? Evet, temizlik işlemini gayet iyi yapabiliyor ama hızlı bir çözüm mü? Değil. Yani yavaş yavaş itinayla yapmanız gerekiyor. Çubuğun ucunu birazcık uzun bıraktım ki toprağı havalandırıp oradaki pislikler, balıkların dışkıları havalansın, oradan çekeyim diye. Burada da göreceksiniz yavaş yavaş çekiyor. Çok yoğun bir şekilde süpürge gibi çekmiyor ama temizlik görevini yapıyor mu? Yapıyor. Birazcık zaman alıyor tabii ki ama daha hızlı bir yöntem arıyorsanız daha güçlü belki bir motorla, gerçi motorum da kuvvetli ama neler yapılabilir diye bakmanız lazım. Farklı sistemler internet üzerinde var. Dip temizliği bitirdikten sonra bitkileri yerinden çıkarttım, eski bitkileri, ve birazcık da suyunu eksilttim tankın, taze su koyabilmek için. Bunlar da yeni aldığım bitkiler, kırmızı ve yeşil var. İsimlerini tam bilmiyorum. Aldığım yerdekiler de bilmiyordu dostlar. Bir bakarız, bilenleriniz varsa altına da yazsın. Hatta benim akvaryumun içerisindeki bütün bitkilerin isimlerini bilen varsa tam Latince isimlerini yazarsa mutlu olurum. Şimdi yeni dizaynı yapmak için yeşillerle kırmızıları bir araya getirdim. Sünger yardımıyla böyle süngerli bir şekilde gömmeyi düşünüyorum. İkili üçlü şeklinde bağladım birbirine. Bu da son hali. Bakalım beğenecek misiniz?
Hobi kafası. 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 Ho ho kafası. Hobi kafası. Kafası. Ho ho kafası. Hobi kafası.